Herkes ekmeğinde. Ey, ey, ey. Herkese merhabalar dostlar. New Orleans'tan, Louisiana'dan sevgiler, saygılar. Cuma gecesi Mardi Gras Festivali. Mikrofon sesi alıyor mu? Umuyorum alıyor. Şu anda bakın ana caddeye çıkamadım. O kadar dolu ki. O kadar dolu ki ana caddeye çıkamadım. Bu cadde üzerinde hep beraber yürüyeceğiz. Hava buz gibi ama terliyoruz. Çok kalabalık. Hazırsanız yürümeye başlayalım. Agam, bu nasıl bir kalabalık ya? Mardi Gras Festivali var arkadaşlar. Mardi Gras. Bu Mardi Gras Festivali buranın kendi kültürünün festivali. Daha açıklamak gerekirse New Orleans zamanında çok fazla göçmenin geldiği. Ey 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 ey. Aga saat de gece on falan ha. Hiç o kadar da geç bir saat değil. Hep beraber yürüyeceğiz arkadaşlar. Ben de ilk defa geliyorum. Bu Mardi Gras Festivali nedir? Bilmeyenler için. Ki ben de bilmiyordum. Buranın bir kültürü var. New Orleans'ın. Zamanında gelen göçmenler. Bu göçmenler tabi hani bu göçmenler tabi Afrika'dan gelen köleler. Avrupalılar siyahileri köle olarak getirmiş. bin yedi yüzlü yıllardan bahsediyorum bu arada. Onların oluşturduğu bir kültür. Fransızca, İspanyolca, İngilizce, Afrika kültürü, Avrupa kültürü hepsi birbirine karışmış durumda. Hey, hey, hey. Bir de dikkat ettiyseniz yaş ortalaması yüksek. Miami'de dışarı çıkıyorsun, yaş ortalaması yirmi beş otuz. Yeah. Aga herkes kendi kafasında. Biz de ne diyordum? Miami'de dışarı çıkıyorsunuz, yaş ortalaması yirmi beş otuz. Şu anda burada belki kırk.
Geç abi, geç abi, geç abi. Bakın burada ne oluyor orada? Herkes ekmeğinde kanka. Bir şey atıyorlar şu kolyelerden. Attıkları da plastikten kolye. Ha bak bunlar da atıyor. At oğlum, aha attı. Aha. O gerçek mi lan? Gerçek mi derken gerçek değil. At abi bize de at bize. Aha geldi. Aha gelmedi ulan. Bir tane plastik kolye için girdikleri hallere bak. Sizce ortam nasıl? Türkiye'de böyle bir ortam olsa nasıl olurdu? Ne düşünürdünüz? Gelmek ister miydiniz? Böyle insanlar kendi dalgasına takılır mıydı? Bu arada arkadaşlar, New Orleans çok tehlikeli bir şehir. Amerika'nın en tehlikeli beş şehrinden birisi. Hani böyle herkesin uslu uslu takıldığına bakmayın. İçki içilince, madde kullanımı artınca kavga gürültü çıkıyor. Zaten belki bugün kameralara yakalarım. Evet abi, millet kafayı yemiş durumda.
Devam ediyoruz. Türkiye'de böyle bir ortam olsa gitmek ister miydiniz? Öyle herkes kendi dalgasında takılır mıydı? Ne düşünüyorsunuz? Ama mekanlar daha boş. Bak, herkes sokakta gerçi. Bir de buranın tavukçusu ünlü abi. Kızarmış tavuk patates. Popeyes var ya, Popeyes. Buradan çıkma. Louisiana Chicken diyor hatta. Belki aranızda yemişler vardır. Oğlum polisler görev başında sigara içebiliyor mu lan? Böyle bir şey ben ilk defa görüyorum. Adamlar pro içiyor hem de. İlginç. Ha şurada bir engelli adam geliyor, yolu açtılar o yüzden. Dediğim gibi mekanlar boş. Bomboş hatta. Ne olur orada bir hareketlenme var. Ablalar dans ediyor. O değil de soldaki teyzeymiş bayağı. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar Mardi Gras az önce de bahsettim. Festival geliyor. Daha festivalin başlamasına bir ay var. Festival başlamadan bu kalabalık. Hani insanlar festivalin provasını yapıyor bildiğiniz. Fat Cats. Şişman kedi anlamına geliyor. Dostlar, Louisiana şu anda bulunduğum yer Amerika'da ilk sömürgeleştirilmiş yerlerden birisi. bin yedi yüzlü yıllarda Fransızlar buraya geliyorlar. Tabii geldikleri gibi buraya direkt sömürgeci mantığıyla bütün suçluları, köleleri gönderiyorlar. Sonrasında Fransız ihtilali oluyor o yıllarda. İspanya'ya yönetimi devrediyorlar. bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika Birleşik Devletleri burayı satın alıyor. Parayla on beş milyon dolar o zamanın parasıyla satın alıyor. Belki şu anda o milyon, milyon az olur. Milyar dolar, belki trilyon dolar. Oğlum bu balkon yirmi tane adamı nasıl taşıyor lan? İlginç. Aga o ne, o ne oğlum ya? Tövbe. Tövbe tövbe. What the heck was that bro? Aha vallahi lan şeytan taşıyor sanki. Ne yapıyorsun lan? Millet kafayı yemiş arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Sizin için biraz daha yürüyeceğim. Bu da sosisçi amca. Bildiğiniz Şubat ayında normal bir cuma gecesi. Burası biraz daha rahatladı sanki.
Evet, burası biraz daha rahatladı kesinlikle. O hınca hınç kalabalık gitti. Bunlar da atıyorlar. Atın abi. Ama bunlar şeytan atar gibi atmıyor. Normal insan gibi. Siz ortamı nasıl buldunuz? At lan. At. Bunlar niye bin... Dostlar, videoyu beğendiyseniz bir like'ı unutmayalım. Bakın insanlar burada eğleniyorlar, kopuyorlar kendi dalgasında. Ben size içerik üretiyorum.